Efendim, İsrail-İran savaşı ile ilgili neler söylemek istersiniz acaba?
İsrail mi?
Evet, İsrail-İran savaşı ile ilgili.
Ha. Ya haksız bir İsrail'in haksız bir şekilde İran'a saldırmasını kınıyoruz nefretle. Ee, bir savaşın bitmesi de bir, bir açıdan iyi oldu yani en azından Müslümanlar adına. Ee, başka ne diyebilirim ki başka?
Peki bu savaşın ucu Türkiye'ye dokunur mu sizce, vatanımıza?
Ya öyle inşallah umut ediyoruz dokunmaz yani. İnşallah dokunmasın.
Nasıl bir politika izlemeli Türkiye sizce?
Türkiye mi?
Evet.
Türkiye nasıl?
Yani fikriniz var mı öneriniz vesaire?
Ya şu an ya şu anki uygulaması zaten e, Cumhurbaşkanımızın e, iyi bir şekilde ülkeyi yönetiyor. O şekilde devam etmesini isteriz yani.
Teşekkürler, sağ olun.
Yok.
Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
<laughs> Dayımın te- tek kız kardeşi. E, <laughs> dayımın tek kız kardeşi. Halam dayımın. Olmuyor ya. <laughs>
Peki bize sonu dayım ile biten üç kelime söyler misiniz?
Neymiş?
Sonu dayım olacak üç kelime söyler misiniz?
Dayım. Ee, <laughs> ne oluyor?
Tahmin yürütün yani en azından.
Ayım oluyor. Sonra değil mi? Evet. Tayım oluyor. Kayım oluyor. Böyle herhalde.
Teşekkürler. Eski gençlik mi yeni gençlik mi sizce?
Ha. Gençlik gençliktir yani.
Sizin döneminizdeki gençlik mi günümüzdeki gençlik mi?
Vallahi e, bizim dönemimizdeki gençlik iyiydi ama şimdiki ortama göre de şimdiki gençlik iyidir. Söz geçmiyor zaten. Ne dersen tersini yapıyorlar. Ee, söylenecek bir şey yok yani.
Peki baktığınız zaman e, ne gibi farklılıklar vardı?
Eskiden bir şey bulamıyordun, sevgi vardı, saygı vardı. Şimdi o kalktı.
Bu değerler kaybedildi mi?
Kaybedildi, evet.
Teşekkürler. İsrail-İran savaşı ile ilgili neler söylemek istersiniz?
İsrail İran'a mı? Şimdi İran İsrail'e iyi bomba, iyi baskı yaptı. İyi oldu. Amerika da iyi oldu. Amerika bir ders verdi yani. Doğru değil mi? Amerika güzel dersini aldı. Şimdi ne diyor? Barış atıyor şimdi. Doğru değil mi? Ha? Başka ne diyeyim?
Peki Türkiye nasıl bir politika izlemeli sizce?
Türkiye o yönde Türkiye Türkiye'ye kimsenin gücü yetmez. Türkiye'ye kimsenin gücü yetmez. Tamam mı? Türkiye tek yürek, tek direktir. Yani tek bayraktır. Türkiye dünyanın gücü yetmez.
Peki bir savaş olsa siz ne yapardınız?
Hemen koparım ben. Hemen koparım ben. Hiç. Tamam mı? Hemen giderim.
Çok teşekkürler. Kadınların kalbine giden yol neyden geçer sizce?
Valla her yönden gider.
Mesela örnek, örnek verecek olursanız.
Örneğin benim eşim her zaman çiçek hediye almayı aldığımı sevinir. Ama o da kadından kadına değişir.
Peki sizin eşinizden aldığınız en güzel hediye neydi bu zamana kadar?
Sevgi, saygı, hoşgörü.
Teşekkürler. Kadınların kalbine giden yol nereden geçer?
Paradan geçer abi, hediyeden geçer.
Para ve hediye.
Tabii canım, tabii.
Para ve hediye ile her şey çözülür mü sizce?
Yüzde seksen çözülür.
yüzde seksen. Geri kalan yüzde yirmilik kısım ne peki?
Yüzde sevgi ya.
Sevgi.
Yani.
Para ve hediye bunun önüne mi geçiyor peki manevi duyguların?
Ya öyle değil de yani genelde para olduğu zaman her iş halloluyor.
Evli misiniz?
Evliyim.
Peki eşinizden aldığınız en güzel hediye neydi sizin bu zamana kadar?
Üç tane çocuğum var, yeter.
Peki son olarak buradan ne söylemek istersiniz?
Güneşi çok seviyorum.
Teşekkür. Geçmişe dönecek olsanız eşinizden mehir olarak ne talep ederdiniz günümüz şartları altında?
Hiç evlenmeyi düşünmezdim.
Neden peki?
Çünkü evlilikler iyi yürümüyor. Onun için hiç düşünmezdim evlenmeyi.
Peki asgari ücret alan biriyle evlenir miydiniz?
Asla olmaz. Asla olmazdı. Çünkü bu bu zamanda yani çok zor.
Peki mehir olarak ne talep ederdiniz son olarak?
Mehir olarak. Ee, ev almasını isterdim üzerime. Çünkü karenti olmadığı için.
Üzerinizde bile.
Üzerime. Çünkü evliliklerin karantisi yok ya. Yani ya şey evsiz falan <laughs> kalmayayım diye ev isterdim. Başka yani ev isterdim. Başka da bir şey istemezdim.
Peki çok teşekkürler, sağ olun. Geçmişe dönecek olsanız mehir olarak ne talep ederdiniz eşinizden?
Geçmişe dönecek olursa mihir olarak eşime ne ta ee, ne ta kıymetimi bilse. O kadar. Ben geçmişim çok farklı. Neyse, kolay gelsin.
Kadınların kalbine giden yol nereden geçer sizce?
Boğazdan.
Kadınların.
<laughs> Ha, kalpten, sevgiden, daha ne diyeyim? En büyük sevgi işte ya. Yani
Peki bir kadında olmazsa olmaz dediğiniz üç şey nedir?
olmazsa olmaz dediğiniz, yani
Yani var mı sizin kesinlikle bu şartlar olmalı dediğiniz?
ya şimdi desem olmaz yani. İhanet, en başta ihanet yapmaması gereken tabii ki ayrılığa kadar giden, bu görüyoruz televizyonlarda neler olduğunu falan ama yani öyle bir şeyler inşallah kimsenin de başına gelmez ya.
Peki teşekkürler. Mutlu bir evlilik neyden geçer?
Vallahi mutlu bir evlilik bence birbirini dinlemekten geçer.
Siz ne söylemek istersiniz?
<laughs> Konuşmaktan değil.
Katılıyorum eşime.
Peki e, baktığınız zaman son zamanlarda erken boşanma olayları arttı. Bunların sebepleri neler sizce?
E, genellikle aldatma diye düşünüyorum ben.
Sizler?
Erkekler de kadınlar da.
Ee, katılıyorum eşime.
Her
E, peki eşinizden geçmişe dönmüş olsanız mehir olarak ne talep ederdiniz?
E, mehir olarak zaten genellikle altın tercih ediliyor. Ben yine altın seçerdim yani.
Ne kadar peki bu yani? Altın var, altın var.
Şimdi o zaman da Cumhuriyet altın olarak biçmişlerdi benim mehrimi ama ben gram olarak isterdim. Yani bana az olduğunu <laughs> düşünüyorum.
Peki eşinizden bu zamana kadar aldığınız en güzel hediye neydi?
Doğum günü pastası.
Sizin peki?
Ya birçok hediye aldım şimdi sayamıyorum.
Mesela örnek verecek olursanız sizin için ayrı bir yeri olan var mı?
Hmm. Yok, gezmeyi çok seviyor. Bizi de çok güzel gezdiriyor. En büyük hediye bu bence.
Peki son olarak ne söylemek istersiniz eşinize?
Ne söyleyeyim? Ee, kendisini çok seviyorum. Dünyaya bir daha gelseydim yine kendisiyle evlenirdim.
Sizler peki?
Katılıyorum.
Teşekkürler. Bize sonu dayım ile biten üç kelime söyler misiniz?
Efendim?
Bize sonu dayım ile biten üç kelime söyler misiniz?
Dayım mı? Dayım ne diyeyim ya? Dayım.
Tam iyi.
Kayım olur mu? Kayım, deyim, desen, ne diyeyim ki?
Peki dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Dayımı,
Tek kız kardeş.
dayımın tez ha, halam olur.
Teşekkürler. İsrail-İran savaşı ile ilgili neler söylemek?
İsrail-İran savaşı ne diyelim abi?
Ne diyeceğim?
İran iyi bir şey değil. Savaş iyi bir şey değil.
Sizler?
Şimdi İran'a gücü yetiyor İsrail'in de. Ama şimdi gücü yetemez oldu. Tamam mı?
Kubbe deldi kapı.
Neden? Her tarafı deldi. Oradan sonra da Trump ne dedi? Tamam dedi, dur dedi. Dur deyince ne etti?
Kork, kork, korkusundan değil mi?
Korkusundan çekti. Yoksa yerle bir edecek.
Ya.
Türkiye'ye baş kaldırıyor. Acaba Türkiye onun dediğine tutar mı acaba?
Gelsin de ana.
Ülkemiz nasıl bir politika izlemeli sizce?
Ülkemizin politikası çok güzel abi. Geride izlediği güzel yani.
Politikası iyi değil, iyi değil. Ne iyisi?
Ne? <laughs>
Politikası ne iyisi ya? Millet acından geberiyor hemşerim ya.
Kim aç abi? Kim biz geberen var mı?
Doğulu geberen var.
Adam adam somuda hepsi giyiyor, acım diyor. Emekliyim. Nasıl olacak? Hadi kolay gelsin canım.
Teşekkürler.